Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hiç enerjim yok. Bugün sizlerle beraber yine P L S oynuyoruz. Bugün e, ne yapacağız? Rize. E, Kadıköy Rize maçı atacağız. Videoya like atmayı unutmayın, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. bin yüz doksan iki abone ise çok teşekkür ederim. Ee, ne diyordum ben yani diyeceğim unuttum. E, like atmayı unutmayın. E, bugün normalde e, Murder Mystery ikinin gerçeğini çekecektim. E, ama o video iki like gelmiş, en son baktım iki like gelmiş. O yüzden eğer e, o video beş like olursa gerçeğini çekeceğim artık. Bu videoda beş like gelirse P L S'nin devamı gelecek. Artık beş istiyorum çünkü e, büyümemiz lazım arkadaşlar. Yani zaten kanal çünkü çok az alıyor. Videolar çok hızlı izleniyor. Ve bu konuda bir şey yok ama like konusunda sıkıntı. Yani like'larımız abonemize göre çok az. No like atmayı unutmayın. E, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sizin için her gün video yapıyorum. E, hastayken bile video yaptım sizin için. Bu ne? Bunun niye sesi yok ya? Ha, sesi açalım ya. Aa. Dur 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 dur. Dur dur dur. Oyun kastı, oyun kastı. Ah be, tuttu bak. Lan yine attı. Aa. Yahu. Peki. Ay tut ya. Nerede oğlum göremedim ki. Gol mü olur? Hadi ya. Koş, koş.
Ah be. Koş koş. Abi sinirim bozuldu, dur. Dikkatim dağılıyor ya. Çalım. Ah be. Çok yavaş atıyorum ya. Oğlum tam kucağına atıyorum ya. Lan. Dur ya. Koş koş koş. Aldı ya. doksan altı artı. Oyun donuyor. Abi oyun donuyor, görmüyorsun. Bitti. Oy, ilk yarı bitti lan, çok sıkıntılı. İlk yarı ya. Bir dahakine videoda uçak modunu alacağım, oynayacağım ya. Ne oluyor ya? Aha. Koş. Şöyle. Hadi hadi koş koş. Ha, telefon çalıyor. Allah. Hay senin telefonun. Ee, yeniden geldim. Ee, konuşmadık da. Ver top top ver. Ya abi. Şansım. Buraya atacak ne?
Ha başka nereye atacak tabi. Başka nereye atacak? Dibinde var, onu al. Abi o çıktı. O çıkardı, bana ne? Heh tamam. Heh. Ha, dibe atarsam şimdi. Dur, yanlış yere attım. Gol! Gol be. Bak tam onu yaptım, tuttum. Köşeden baba. Tamam, Rize'ye bir gol attık. bir sıfır yenersek bilmiyorum. Belki bir sıfır yeneriz. Ya şu an sinirden giriyorum. Nereye attım ben ya? Allah'ın kaleci. Alacaktım kalecinin ayağından topu alacaktım yanlışlıkla. Ver ya of. Lan yanlış attım bak. Çalım attı. Hayır, yanlışlıkla, yanlışlıkla şuta basacaktım ya. Yanlışlıkla pasa bastım ya. Benden aldım. Kusura bakmayınız. Gol! Oğlum az kalsın yine pasa bastım bak. Orada bak az önce var ya, pasa bastım yine. Sonradan ama hemen şuta bastım. Oğlum ben neden pasla şutu karıştırıyorum ya? Nerede dur. Bak dondu. Heh, tamam. Başta donuyor. Onu bilemiyorum. Neredeyim lan ben? Gol bak be. Lan dur dur dur. Az kalsın dışarı. Lan ne oluyor? Çalım attım da yakalamadım. Şimdi bir çalım atacağım böyle bir düşecek. Valla ben de o zaman rahatlayacağım. Ama yapmıyorum. Canım istemiyor çünkü. Böyle çok sinirlendiğim zamanlarda yapıyorum o hareketi. Hayır ya, yanlışlıkla.
E, koştum aldım topu. E, at şuna. Gol değil mi? Ne? Nasıl? Aa, yandan mı çıktı? Abi göremedim ki ya. Aa, maç bitti. Evet, Rize'yi iki sıfır yendik. Video kaç dakika oldu? Aa, dokuz dakika olmuş. Aa, nasıl hızlı geçti lan? Çok yavaş. Aa, video kısa oldu. Of, kısa, video kısa oldu ya. Ne yapsak, bir maç daha mı atsak? Oğlum diğer maç Tamam dedim ki üzülmeyecektim yine üzülüyor. <laughs> Neyse. Acaba yok ya, bir maç daha atma, atmayayım ya bir videoda. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Bugün arkadaşlar Rize'ye açtık ve hızlı. İşte ben sanıyorum ki video on dört on beş dakika olmuştur. Şimdi daha yine on dakika oluyor. Oyun oldu bak. Şimdiki e, hedefimiz Penny, sonra pas, sonra bak bunu en son bak. E, bak Leonard, bak Galatasaray var ya. Zor Konya, Kayseri, Kadıköy, geç İzmir. Oh, bir sürü Hatay var. Gaziantep, Gumru, oh, Antalya. Yani bir sürü normalde yukarıdan başlayacaktım da ben aşağıdan başlayayım dedim yani. Bir gün Rize'ye attık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, video beğenmeyi unutmayın, like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Şu like'lar inşallah arkadaşlar. Videolar üç üç dört like falan oluyor. E, dün Roblox videosu attım ya, bu video beş like olursa bunun gerçeğini çekeceğiz. Hatta Poyraz'da ve Nehir'de belki gelebilir onlar da. Tabi şu anda olmuyor. E, Roblox'ta e, yapmaya çalışıyoruz yani. Nasıl diyeyim? Yaptık ama yani arkadaşlık isteği gönderiyoruz, olmuyor yani, nedense bug'a giriyor. Yani onu da düzeltince herhalde onlarla da video e, gelebilir, Roblox gelebilir. Neyse videonun sonuna gelelim. İnşallah seversiniz, like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. bin yüz doksan iki abonesi çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.